Allah lillah aşkına bu arabayı buradan çekin. Evet. Yoksa çok geç olabilir. Ünlem. Gülen yüz. Koymuyorum ulan gülen yüz. Koymuyorum. Bu ne laubalilik?
Tabii. Toplantıda görüşürüz. Anlaşıldı. Tamam. Tamam.
Yakaladım ulan seni. Ben sana not bıraktım. Gördün mü?
Ne notu kardeşim?
Artistlik yapma lan bana. Bak, not yok. Belli ki okumuşsun. Niye çekmiyorsun lan buradan arabanı?
Ne diyorsun sen kardeşim?
Burası benim apartmanım. Girişi kapatıyorsun. Ahlaksız. Çek lan arabanı. Şehir eşkıyası. Az ye de git otoparka park et. Terbiyesiz. Ayağımın altına alırım, mahvederim seni ha. Çek lan arabanı buradan.
Benim arabam yok. Ehliyetim de yok.
Sebep?
Fazla asabiyim. Trafikte birini öldürmemek için.
Ha.
Oğlum sen niye normal değilsin ya? Annemiz normal, babamız normal. Sen niye böyle oldun Bora?
Abla ben normalim ya. O bebek kadar normalim. Standart bir insanım. Ben de onu anlatmaya çalıştım zaten. Kahverengi göz, kahverengi saç.
Allah'ını seviyorsan sus.
Ben bebekken annemler dememişlerdir ki kimse. Ay görmeniz lazım dememişlerdir. Çünkü normal.
Anladık.
Belki senin için demişlerdir çünkü mavi gözlü.
Bora vallahi şurada atacağım seni terastan ha. Oğlum biblo adamların elinde. Anneannem öbür gün gelecek. Ondan sonra diyecek ki nerede...
Gel lan buraya, kaçma. Göstereceğim sana bak.
Ne oldu ya?
Allah! Gel buraya. Allah! Şehir eşkıyasıymış ha. Senin gibileri böyle yaparlar.
Yerdeki Selahattin abi mi?
Utanmaz adam.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.